İyi ki Varsın programından herkese mutlu pazarlar dileriz. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine çok güzel konuklarımızla karşınızdayız. İlk konuğumuz sevgili Tuğba Türkoğlu, mobilya tasarımcısı.
Evet, evet.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizin hikayenizi dinleyelim. Nasıl başladınız?
Aslında şöyle söyleyeyim, mobilya sektöründe 10 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Aynı zamanda eşimle birlikte çalışıyoruz. Toplamda 4 yıldır aktif olaraktan işveren kısmındayız bu işin. Bundan önceki 6 yıl sürecinde kendimize farklı bir firmada faaliyet gösterdik. Toplam bu yıl 2010 yılında başladık. Şu an 2010 yılından 2020 yılına kadar şu an tam toplamda 10 yıl olmuş oldu.
Evet.
Bu sektörü yapmak için en onu sevmeniz gerekiyor. Yani başarılı olmak istiyorsanız bu sektörde, eğer severseniz başarılı olursunuz. Biz bu işi gerçekten çok severek yapıyoruz.
Böyle bir merakınız var mıydı?
Emin olun bu sektörde başlarken sadece hani bu işe memnun olduğumu ben de bilmiyordum. Ama herkesin yapabileceği fıtratı gereği işler vardır.
Evet.
Bu iş benim karakterime çok uyum sağlıyor. Yani ben renkler, kumaşlar, dekore etmek, ben bu işi çok keyifle yapıyorum.
O tasarımları siz mi yapıyorsunuz? Galiba bir mobilya mağazanız var anladığım kadarıyla.
Evet, mobilya mağazamız var. Aynı zamanda bir iç mimarımız var. Beraber onunla dizayn ediyoruz. Eşim bu konuda daha da aslında başarılı. Çünkü lisede ve üniversitede aldığı eğitimler bu konu üzerine olduğu için mobilya konusunda baba mesleği diyeyim daha fazla, daha ön planda bu konuda, daha teknik bilgisi var. Mimarımızla eşim ve ben üçümüz bir araya geldiğimiz zaman farklı tasarımlar ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Zaten bizim işimizdeki başarı da kişiye özel çalışmak. Hani böyle bir standart ürün değil de sizin evinize göre dizayn etmek, sizin evinizi yerleştirmek, sizin fikirlerinizi dinleyip size sunumlar yapmak. Bu anlamda biraz daha farklı ürün yelpazesini genişletiyoruz. Bu anlamda da işimizi çok seviyoruz.
Evet. Peki bu yıl nasıl mesela talepler nasıl ya da sizin yeni ürettiğiniz ürünler nasıl konseptler var?
Aslında şöyle söyleyeyim, bundan önceki yıllarda hep böyle doğal cevizler, ceviz masalar, masif kütükler vesaireler daha çok bunlara müşterilerin talepleri vardı. Ama şu anki çerçevede biraz daha hani sporla avantgard arasındaki bir çizgi var. Luxury dediğimiz bir çizgi. Bu çizgide daha mermer masaların olduğu, metallerin, kromların, paslanmazların daha moderni, daha klasikleştiriyoruz.
Hı hı. Hani şu aynalı konsollar falan.
Aynalı konsolların olduğu, aynalı duvarların giydirmelerin olduğu, aynı zamanda işte yatak başlıklarının tavana kadar döşemeli olduğu ya da duvar kumaşları duvar kaplamalı yaptığımız, hani biraz daha kişiye özel ve daha göz doyurucu, daha tasarımlı, Bir de daha çok aksesuara da önem veriyoruz.
Hı hı. Hmm.
Çünkü bir mobilyayı tek başına aldığınız zaman mobilya kendini göstermeyebilir. Onu biraz daha kırlentleriyle, aksesuarlarıyla, yani bir eve girdiğiniz zaman.
Bunları da siz mi destekliyorsunuz peki?
Tabii ki, tabii ki. Yani benim önüme bir proje geldiği zaman ben onun halısını, perdesini, aksesuarlarını, evin duvar giydirmelerini, işte kumaş kaplamamı ya da ayna giydirmemi. Çünkü evi dizayn ederken büyük evleri yerleştirmek çok kolay. Ama önemli olan küçük evleri ferah bir hale getirmek.
Hı hı.
Yani
Kullanım alanlarını rahat kullanabilmek değil mi?
tabii ki, tabii ki. Yani küçük bir ev projesi önünüze geldiği zaman o ev küçük bir ama o evi güzel ve kullanışlı hale getirmek zorundasınız.
Her yere.
Güneşin odaya nereden ışık aldığını, o odanın tavan rengini, taban rengini, kapı rengini. Çünkü bunların hepsi bir bütünlük. Yani sadece müşterinin gelip showroom'da gördüğü ürünle iş bitmiyor. Onu o eve göre yerleştireceksiniz. Aslında tekstilde de bu iş böyledir. Hani çok güzel bir mağazada bir elbise görürsünüz fakat işte onu bana uyarlayın dediğiniz zaman karşı taraf size göre o elbiseyi giydirir. Aslında mobilya da birebir bununla aynı şekilde aslında.
Evet. Peki mesela size geliyoruz, geldik. Biz işte bir salonumuz var ve dekore etmek istiyoruz. İşte sizden destek istiyoruz. Siz bize önce bir proje mi hazırlıyorsunuz?
Evet, şimdi bununla ilgili şöyle çalışıyoruz. Diyelim ki siz bana geldiniz ve siz bana neler istediğinizi söylüyorsunuz. Çünkü ben yeni evlenen çiftlerde çoğunluk çiftleri dinliyorum. Çiftlerin talepleri doğrultusunda onlara göre proje çalışıyorum. Şimdi siz evinizin projesini bana getirdiğiniz zaman ve istediğiniz ürünler çerçevesinde ben onunla ilgili bir çalışma yapıyorum. Ve o çalışmaya göre bir çizim yapıyorum. O çizimi size sunuyorum. Siz varsayın ki o çizimi evet beğendikten sonra ben o çizimi imalata veriyorum. Çünkü kişiye özel çalıştığınız için teslimat sonrası mutsuzluğa sebep olmamak adına o yüzden proje bitmeden o projeyi size sunmam lazım. Ki çünkü insanların hayal dünyasına hitap ediyorsunuz. Varsayın ki aksi bir durum olabilir. Yani ya da istediğiniz renk aslında bir antrasit kumaş seçmişsinizdir showroom'da. Ama evinize geldiği zaman dersiniz ki bu benim istediğim gibi de değil. Bu anlamda bunlara sebep olmamak adına proje önünüze biter. Her durumda biz onların önünüze sunumlarını veririz. Siz evet benim istediğim şekil aynı bu evdeki gibi olsun, yani bu çizimdeki gibi olsun ve evime bu şekilde istiyorum dedikten sonra ben onlara imalata veririm ve o şekilde teslimatını yapmış oluruz size.
Evet. Peki mobilya kullanıcılarına ne önerirsiniz?
Mobilyacı kullanıcılarına yani öncelikle herkes evine göre hitap etmeli. Çünkü eğer evlerimiz küçükse küçük evlere göre mobilyalar yerleştirmeliyiz. Yani varsayın ki bazen müşterilerim geliyor daha koyu tonlarda ya da siyah cilalı ürünler tercih ediyorlar. Ama siyah cilalı ürünleri mesela ben küçük evlerde tavsiye etmiyorum. Zaten evin güneş alma alanı çok kısıtlı. Bir de koyu renkli mobilyalar kullandığınız zaman ev daha da çok kapatır. Bu anlamda ben onların evinde hem konforlu hem şık hem onlara rahat olabilecek şekilde. Yani hani sadece gözünüze hitap edecek ama aynı zamanda size rahatlık da verebilecek. Biz bu ikisini yakalamaya çalışıyoruz aslında.
Kullanıcılara kumaşlar konusunda biraz bayanlara yardımcı olabilirim bu konuda. Bayanlar çoğunluk işte kumaşlarda bazen soruyorlar. Benim onlara en çok tavsiye edebileceğim kumaş kadifeler olur. Çocuklu aileler çünkü kadife kumaşlardan temizliği çok daha kolay.
Temizliği mi rahat?
Yani kadife kumaşın temizliği çok daha kolay. Keten kumaşlardan da koltuklar yapıyoruz ama keten temizliği biraz daha zor. Nubuk kumaşlar, kadife kumaşlar, bunları daha fazla öneririm. Bu anlamda bayanlara böyle bir dipnot olsun bu da.
Peki Tuğba Hanım, mesela bir koltuk takımı, salonda her gün kullanılan bir koltuk takımının süresi, yani kullanım süresi ne kadardır sizce?
Yani ben şöyle söyleyeyim, biz şimdi kaliteye önem verdiğimiz için benim ürünlerimde ben biraz daha böyle daha kaliteden, yani de kumaş kalitesi, iskelet kalitesi.
Yani kaç yıldır mesela? Hı hı.
Biz bir anlamda kalite ön plana çıkartmak istediğimiz için yani bana göre bir koltuk takımı minimum 10 yıl kullanılmalı. Yani 10 yıl bir koltuk için kısa bir süre değil ama bazen işte müşteriler sıkılabiliyorlar.
Evet.
İşte sürekli aynı eşyaları kullandık vesaire gibi. Bu anlamda yani süre ürünün kalitesine bağlı işin doğrusu.
Peki araştırdığım kadarıyla bu konuda gerçekten başarılısınız. Nasıl oldu bu? Yani neden başarılısınız? Nasıl başardınız?
Aslında şöyle söyleyeyim, yani kişiler istedikleri meslekleri yaparlarsa ya da başarılı oldukları meslekleri yaparlarsa bence bu konuda ilerlerler diye düşünüyorum.
Sevdikleri işi yapmakla alakalı.
Evet, sevdiğiniz iş. İnsan ne kadar çok sevdiği işi keyifle yaparsa bir o kadar başarı kazanmış olur. Ama sevmeden yaptığınız bir işi, herkesin kendine göre yapabileceği bir iş vardır. Ben şimdi showroom'da çok güzel aksesuarlarla gidiyorum, aksesuar alışverişleri yapıyorum. Müşterilerimin evlerine gidiyorum, onları dizayn ediyorum. Renkler, kumaşlar, tasarımlar. Ya ben bu işi çok keyifle yapıyorum. Tabii ki bir para kazanmak için yapıyorsunuz ama bir de mesleğinizi sevmeniz lazım.
Evet, kesinlikle.
Ben bunu severek yapıyorum. Yani ilk başlangıçtan bu zamana gelinceye kadar hep keyif aldım. Hala da çok keyif alarak işimi yapıyorum yani.
Aynı zamanda hem ev hanımı hem de annesiniz. Peki bu üç şekilde nasıl gidiyor?
Evet.
Yani annelik, iş hanımlığı hem de aynı zamanda ev hanımlığı, hepsi nasıl gidiyor?
Ev hanımlığı, iş kadınlığı değil mi? Evet. Şöyle söyleyeyim, aslında anneliği bir meslek olarak görmüyorum.
Evet.
Yani insan anne olduğu için kendi mesleğinden fedakarlık etmek zorunda değil. Ama bizim toplumumuzda bu bu şekilde gözükmüyor. Yani çalışan anneler her zaman çocuklarını ihmal eden anneler olaraktan gözüküyor.
Evet, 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 kesinlikle.
Ama şöyle bir durum var, çocuklarınızla geçirdiğiniz vaktin kalitesi önemli. Eğer kaliteli vakit geçiriyorsanız, çocuklarınıza verimli olabiliyorsanız önemli olan bu. Onun dışında bence çok diyebilecek bir şey yok yani bu konu hakkında.
Evet. Yani çalışan hanımefendiler, çalışan kadınlar hem evlerine hem çocuklarına aynı zamanda da işlerine performans gösterebilirler.
Tabii ki kadınlar daha fazla yoruluyor. Yani bunu kesinlikle kadınların performansı bu anlamda çalışan annelerin performansı çok fazla. Erkeklere göre çok daha fazla efor harcıyorlar. Ama kadınlar aynı zamanda çalışma hayatının, ayaklarının yere basmanın verdiği huzur ve mutlulukla çocuklarına da daha verimli olabiliyorlar. Eşlerine de daha verimli olabiliyorlar. Ama ben şunu söyleyeyim, kendi işim olduğu için bu benim için bir avantaj. Ben boş zamanlarımı çocuklarımla kaliteli vakit geçirmeye çalışıyorum. Yani hani Ev hanımı olabilirsiniz ama akşama kadar çocuklarınız televizyon karşısındaysa bundan yana da değilim. Önemli olan çocuklarınızla kaliteli vakit geçirin.
Evet.
Kısa ve öz zamanlar. Ben buna dikkat etmeye çalışıyorum aslında. Boş vakitlerimi çocuklarımla geçirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama tabii toplum buna bu şekilde bakmıyor. O da ayrı bir konu.
Evet, aslında bana göre mesela çalışan anneler o eksikliği hissetmesin diye çocuklar, yani kendimden örnek vereyim, daha çok ilgileniyoruz aslında.
Tabii ki.
Aman eksiklik hissetmesinler, işte ben zaten çalışıyorum ve işte bir şeylerle meşgulüm gün içerisinde.
Tabii ki. Tabii ki.
Onlar da bu eksikliği hissetmesin diye aslında belki normalde hani ev hanımlarından daha bir kat daha dikkat etmeye çalışıyoruz ki eksikliğimizi hissetmesinler diye.
Tabii ki yani yapacağınız işlerinizi çocuklarınız uyuduktan sonra yapıyorsunuz ki işten geldikten sonra çocuklarınızla vakit geçirmeye ihtiyacı hissediyorsunuz.
Evet. Evet, kesinlikle.
Çünkü çocuklar evde dururken bir de bir anlamda evin işleriyle ilgilenirseniz o çocuklara hiç vakit ayıramazsınız. Ben daha fazla efor harcadığımızı düşünüyorum ama ayaklarımıza basmanın verdiği huzuru bence bakıldığı zaman, kıyasladığımız zaman birbirini dengeliyor gibi.
Evet, değil mi?
Evet.
Peki mobilyaya dair ileride hedefleriniz neler? Neler yapmak istiyorsunuz mesela?
Aslında mobilyaya dair hedeflerim arasında şöyle söyleyeyim. İlk olarak milli bir sorumluluk olarak gördüğümüz ihracat var. İhracata düşen payımızı yükseltmemiz gerekiyor. Bu anlamda şu an dövizle ilgili zaten ülkemize ciddi bir saldırı var. Bu anlamda bizim daha fazla ihracat yapıp bu payı yükseltmemiz gerekiyor. Tek kendi mağazam adına baktığım zamansa hedeflerim arasında daha fazla şubeler açarsam daha fazla kişinin çalışmasına sebep olurum. Daha fazla kişinin ekmek yemesine sebep olurum.
Evet.
Bu benim çok onur eder, çok da mutlu olurum.
İşte aslında aynı düşüncedeyiz. Ne kadar çok bölüşürsek o kadar çok tok oluruz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet, bu şekilde düşünüyorum.
Ben de aynı düşüncedeyim. Bir de mesela şimdi siz tabii mesela yenilik olduğu zaman, işte başka bir yeniliğe geçtiğiniz zaman önceden diyorsunuz ki mesela cevizler falan modaydı. Şimdi daha çok işte aksesuarlarıyla falan böyle işte o aynalı bahsettiğimiz şeyler.
Evet. Evet, evet. Evet.
Şimdi bundan sonrasında ne bekliyorsunuz? Nereden bunu fark ediyorsunuz? Kendiniz mi üretiyorsunuz yeni bir oluşum, işte yeni bir mobilya şekli? Sonrasında evet şimdi artık bu moda dediğiniz ürünleri nasıl bunu...
Bununla ilgili aslında şöyle söyleyeyim. Dünyayı takip ediyoruz.
Evet.
Bütün fuarları takip ediyoruz. İtalya fuarlarını takip ediyoruz. Yani aslında dünyanın merkezinde mobilya bayrağını önünde taşıyan aslında İtalya var ama aslında Türkiye ham madde açısından aslında bu anlamda daha geniş bir yelpaze. Bununla ilgili dünyanın güncellemek zorundasınız kendinizi. Güncellemediğiniz müddetçe emin olun geride kalıyorsunuz. Bu anlamda bakıyoruz dünyanın gidişatı, insanların trendleri, talepler doğrultusunda. Sizin yaptığınız bir model vardır ama 2-3 müşteri derse ki şurası şu renkte olsa daha güzel değil miydi? O zaman varsayın ki bu sizin orayı değiştirmeniz gerektiriyor. Yani talepler doğrultusunda hareket etmiş oluyorsunuz.
Bu anlamda güncelliyorsunuz kendinizi. Ben olabildiğince bütün fuarları kaçırmamaya çalışıyorum. Bakıyorum insanlar neler yapmış ya da ben farklı neler yapabilirim.
Orada yeni fikirler ediniyorsunuz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki yeni mimarlarla tanışıyorsunuz. Kendinize de öz eleştiri yapabiliyorsunuz. Farklı ne yapabilirim? Bu yıla sezona daha farklı nelerle girebilirim? Çünkü bir model çıkartıyorsunuz ve o modelin üzerinden ciddi anlamda bir efor harcıyorsunuz. Ona farklı renkler, farklı metaller, hani acaba bir konsol yapıldığı zaman işte gold chrome'la mı daha şık durmalı ya da paslanmazla mı daha şık durmalı? Hep bir çalışmalar sonucunda ortaya bir şey elde ediyorsunuz.
Sürekli yenilik isteyen bir iş aslında aynı zamanda.
Tabii ki sürekli yenilik istiyor.
Peki ev mobilyası dışında çalışmalarınız var mı?
Kesinlikle. Tabii ki ev mobilyası dışında mesela müşterilerimizin talepleri doğrultusunda ofis mobilyaları çalışıyoruz. Kafe, restoran projeleri yapıyoruz. Yani ciddi anlamda mesela yurt dışında yaptığımız otel projelerimiz var. Bu anlamda müşterilerimiz bize gelir. İstedikleri odaların ya da istedikleri talepleri biz doğrultusunda mimarımız yine çizim yapar. Ve ben onlara göre birer oda olabilecek şekilde numuneler yaptırırım. Onlar gelirler, o numunelere bakarlar. Ondan sonra da onlara imalata vermiş olurum. Bu şekilde yaptığımız projeler var. Çoğunluk ama yurt dışı projelerinde. Kafe, restoran. Türkiye'de de daha çok böyle bekleme salonları, klinikler, işte güzellik merkezleri. Tabii ev mobilyasının dışında müşterinin talepleri doğrultusunda istediğiniz şekilde tasarlayabiliyoruz. Derseniz ki sizin buraya da çok iyi tasarlayabilirim yani.
<laughs> İnşallah.
Evet.
Peki şöyle de bir durum var. Mesela siz bu başarıyı aynı zamanda da bir ekipçe başarı dediğimiz şey aslında bir ekipçe oluşturan, hani tek başına yaptığımız bir şey değil.
Tabii. Tabii tabii. Kesinlikle.
Hani hepimiz bir taş koya koya belki zirveye ulaşıyoruz gibi bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki çalışan ve işveren arasındaki bağınız nasıl?
Ya aslında benim personelimle aramdaki bağımız o kadar güçlü ki hiçbir zaman ben onlara böyle bir işveren bir patron ilişkisi içerisinde olmadık. Aynı zamanda ben eşimle de beraber çalıştığım için hep böyle ekipçek bir ailece gibiyiz. Yani benim personelim benim için çok değerli.
Evet, kesinlikle.
Yani nasıl söyleyeyim, yere geliyor ben çocuklarımdan fazla kendi personelimi görüyorum. Onların mutluluğuyla mutlu oluyorum. O yüzden benim ekibim benim baş tacım, öyle söyleyeyim. Bu başarı zaten tek başına olan bir başarı kesinlikle değil. Bu anlamda eşimin hakkı çok fazla. Onun hakkı kesinlikle yenmez.
Evet.
Personelim aynı şekilde, mimarımız aynı şekilde. Çok ciddi anlamda bir efor sarf ediyorlar. Ama şunu dipnot geçmek istiyorum. Personeller çalışırken şuna da hiçbir zaman bağlı kalmadım. Yani illa eğitimli personel olsun ya da işte üniversite mezunu olsun. Yani çünkü biz bu işe başladığımız zaman biz de başka bir firmada çalışan olarak başladık. Bizim de bu iş konusunda çok fazla bir tecrübemiz yoktu. Eşim keza daha tecrübeliydi ama benim bu konuda çok fazla bir bilgim yoktu. Birileri bizim elimizden tuttu ve bizi bugünlere getirdi. Ben de şimdi kendi personelimi elinden tutup bugünlere getiriyorum ve onlara da hep diyorum ki siz de birilerinin ellerinden tutun. Siz de birilerinin ekmek yemesine sebep olun.
Evet.
O yüzden bu anlamda karşılıklı saygı ve dürüstlük olduğu müddetçe bu hepimizin başarısı, ekibimin başarısı, eve getirip ürünleri taşıyan montörümün başarısı, hepsinin başarısı.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Bu anlamda emekler ziyan olmaz yani.
Ben de hep böyle söylüyorum. Yani eğer bir başarı varsa benim ekibimin başarısıdır.
Kesinlikle, kesinlikle,
Ben sadece moderatörüm. Bunun haricinde aslında işi başaran ekiptir diye düşünüyorum.
kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Böyle güçlü hanımefendilerle karşılaştığımız zaman daha mutlu oluyoruz ve bazı kişilere de vesile oluyoruz belki.
Evet.